Bu duayı okursan duan kesin kabul olur. Ne istersen sana verilir. Hadis-i şerifte Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyurduğu bir dua. Ee, bu duanın kaynağı Ebu Davud, Sahih Ebu Davud, e, rivayet eden e, Enes bin Malik radıyallahu anh. Burada hadis-i şerifin kaynağı da geliyor. Sahih Ebu Davud diyor ve Enes bin Malik Hazretleri rivayet etmiştir. Dua şöyle: Allahümme inni es'eluke bi enne lekel hamdu la ilahe illa entel mennanu bedi'us semavati vel ard ya zel celali vel ikram ya hayyu ya kayyum. Bir kişi mescitte bu duayı söyleyerek dua etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine e, sen öyle bir dua okudun ki İsmi Azam ile Allah Teala'dan istediğin, e, şimdi sen ne istersen, ne diye dua edersen Allah Teala o duanı kabul eder ve ne diye ne istersen sana isteğin verilir buyurdu.